Yüzde kaç kullandığını falan görebiliyorsunuz. Burada ayarlar kısmını tıkladığınızda, şurada yukarıdaki ayarları tıkladığınızda burada da Game Turbo ayarlarına ulaşıyorsunuz. Şu anda ben herhangi bir Game Turbo yüklemedim arkadaşlar. Şu anda MIUI 13 0.6 üzerindeki Game Turbo. Şimdi ben bunu yükseltmek istiyorum. Peki ne yapacağız abi derseniz çok basit. Şimdi ben alt tarafa açıklamalar kısmında bir link bıraktım. Orayı tıklayarak siz bunu indirebilirsiniz. Ben Google Drive'dan indireceğim. Google Drive'dan indireceğim arkadaşlar. Ben giriyorum. Şuradaki ben bunun linkini size zaten vereceğim. Birlikte aç diyelim bunu. Güncelle diyelim. Güvenlik güncellemesi istiyor benden. Bu tamamen bir dosya olarak indiriyorsunuz bunu. Şu anda indirdim dostlar. Bakın tıklıyorum. Yeni Game Turbo yüklenmiş oldu. Bu kadar kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direktmen zaten görselde de değişiklik var. Direkt ses de geliyor zaten. 6.0 diye geçiyor arkadaşlar. Burada ne görüyorsunuz? Burada gene prosent olarak görebiliyorsunuz. İşlemci ısınızı ve pil durumunuzu görebiliyorsunuz. Şimdi birazdan ben size FPS ayarlarını falan göstereceğim. FPS ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada gene aynı daha deminki Game Turbo'daki gibi arkadaşlar. Basit. Burada eklediğiniz oyunları görebiliyorsunuz. Buradan gene oyun ekleyebiliyorsunuz ya da uygulama aktarabiliyorsunuz. Geri diyelim şuradan. Burada arkadaşlar çıkabiliyorsunuz. Burada ayarlar kısmına girdiğinizde buradaki ayar menüsü biraz daha farklı gördüğünüz gibi. Burada işte genel ayarlar kısmına baktığınızda Game Turbo oyun içi kısa yolları var. İçerik tavsiyeleri var arkadaşlar. Burada kendinize göre ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Performans kısmı var. Performans modu var arkadaşlar. Performans modunu tıkladığınızda burada Wi-Fi optimasyonu kısmı var. Açık. Optimasyon edilmiş dokunma kontrolleri var. O da açık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen şöyle geri bir gelelim. Buradan tekrardan ayarları bir girelim. Burada performans kısmında daha işlemimiz bitmedi. İşte burada zaten bazı seçenekler otomatik açık geliyor. Bellek istisnaları var. Bunu tıklarsanız burada işte bellek kullanmak istemediğiniz şeyleri buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bazı ince ayarları var. Burada gene şöyle sizlere ayarlarını detaylı göstereyim. Oyunda rahatsız etmeme özelliği var. Burada işte geliştirilmiş deneyim dediğinizde burada istediğiniz gibi daha iyi özellikleri seçebiliyorsunuz. Neler var? Otomatik parlaklık kapatma özelliği var. Okuma modunu kapatma özelliği var. Ekran görüntüsü hareketlerini kısıtlama özelliği var. Bildirim çubuğunu açma özelliği var. Şimdi ben gene tekrardan geliyorum ve oyuna başla diyorum arkadaşlar. Bir sizlere FPS değerlerini falan nasıl göreceksiniz bu Game Turbo'da göstereceğim. Kenara çekiyorum. Bakın burada kayan pencere kısmının hemen kenarındaki Game Turbo şeyimiz de değişmiş oldu. Burada normal mavi ise normal performans var arkadaşlar. Arttır dediğinizde bakın Burada sarıya döndü ve FPS değerlerini görebiliyorsunuz. Şu anda anlık 118 FPS verdiğini söylüyor bana. Burada gene belleği temizle kısmı var. Depolama alanı aç kısmı var arkadaşlar. Alt tarafta ekran kaydı ve ekran kesme, işte görüntü alma gibi özellikler var. Rahatsız etmeme ve ayarlar kısmına ulaşabiliyorsunuz. Burada gene ses değiştirme ve zamanlayıcı özelliğini kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradaki butonu tıklayarak normal performans ve yüksek performansta kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle de ben oyunu bir gireyim sizin için arkadaşlar. Sizlere FPS'i de göstermek istiyorum. Tabi telefonunuzun FPS yani mesela yüksek FPS alabilmeniz için arkadaşlar tabii ki de ekran yenileme oranınız telefonunuzun özelliklerini desteklemesi gerekiyor. Şimdi şöyle ben örnek göstermek istiyorum sizlere. Bir yandan da açsın, bir yandan FPS ayarlarımızı görelim. Gördüğünüz gibi şurada düşüktü, yükselmeye başladı. Çünkü oyuna girmeye çalışıyor şu anda arkadaşlar. Turbo 6.0 olarak geçiyor gördüğünüz gibi. Oldukça da ben başarılı buldum. Eski sürümüne göre daha iyi. Birazdan eğer memnun kalmazsanız nasıl kaldıracaksınız onu da göstereceğim ben sizlere. Şu anda 119 FPS veriyor. 121 ile 119 arasında FPS veriyor. Tabii bu oyunda biraz daha değişebilir. Önceki FPS 47 olduğunu gösteriyor bize. Peki performans modunu kapatırsak ne olacak? Mavi oluyor gördüğünüz gibi. Tabii arkadaşlar burada tabii ekran parlaklığı, işte ekran yenileme oranları, hepsi ekran, pürüzsüz ekran özellikleri falan hepsi değişmiş oluyor. Bütün ayarlarınızı aslında tasarruf modu gibi kullanıyor. İşlemciyi biraz daha temkinli kullanıyor. Ama performans modunu açtığınız takdirde zaten her şeyi tam böyle hani arabayı yarım gazla sürerseniz tam gazla sürer, aynı öyle düşünün. Tam gazla ilerliyor oyunda. Bakın şöyle girsin, hemen sizlere göstermek istiyorum. Yani bu Game Turbo sürekli gelişiyor arkadaşlar. Game Turbo'nun artık biz versiyonlarına yetişemiyoruz. Arka arkaya yeni versiyonları çıkıyor. Daha demin göstermiş olduğum Game Turbo ile bu Game Turbo arasındaki yani görsellik farkının haricinde işte FPS değerlerinizi falan takip edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bakın şu anda oyuna girdim. Hatta biraz da ses verelim. Bakın. Oldukça da çok akıcı oynayabiliyorsunuz dostlar. Bakın. Sizlere görebilmeniz için birazcık oynamaya çalışacağım. Tabii şu anda tam gördüğünüz gibi dostlar oldukça akıcı. Şöyle size biraz göstereyim. Sonra da kapatacağım zaten. Şu anda benim ekran yenileme oranım 120 Hz. Onu söyleyeyim.
Oldukça da akıcı. Şöyle hemen FPS değerlerimize bakalım. 91 FPS, 117, 118 gördüğünüz gibi anlık. Anlıkta takip edebiliyorsunuz. Yani şu anda rastgele oynuyorum dostlar ben ama gördüğünüz gibi şu anda tekrardan bakalım. Hatta bir de performans modunu kapatırsak biraz daha ekran hareketleri arkadaşlar yavaşladı gibi hissediyorum ben. Çok çok amşan bir fark yok ama hissedebiliyorsunuz. Ekran akıcılığı daha yavaşladı. Gördüğünüz gibi. Şöyle de tekrardan performans modunu açalım. Şöyle. Evet, bayağı bir fark ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni Game Turbo'da bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Game Turbo 6'da bu şekilde kuruldu ve bu şekilde çalışıyor. Oldukça beğendim ben. Peki bu kurduğunuz Game Turbo 6'yı tekrardan silmek istiyorsunuz. Şimdi dostlar yapmanız gereken işlem şu. İlk önce ayarlar kısmına giriyorsunuz. Burada uygulamaları yönet kısmını tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar güvenlik kısmı var. Güvenlik. Güvenlik kısmını buluyorsunuz. Gördüğünüz gibi dostlar. Burada güncellemeyi kaldır kısmı var. Onu tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Kaldırıyorsunuz dostlar. Otomatikmen eski Game Turbo'nuz eski haline dönmüş olacak. Hemen göstereyim şöyle güvenlik. Burada da Game Turbo'ya girdiğinizde eski haline, ilk gösterdiğim Game Turbo'ya dönmüş olduk dostlar. Dostlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Tekrardan hatırlatayım. Game Turbo 6.0 indirmek istiyorsanız alt taraftaki açıklamalar kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar. Hoşçakalın.